Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Kocasinan Sanayi Sitesi A Blok No on yedi Rempart Direksiyon Hastanesi'ndeyiz. Bir tane Polo aracımız var. Aracımızın direksiyon işareti yandı ve kütük gibi oldu. Aracın sahibi korktu ve aracı biz kendimiz bu direksiyon hastanesine getirdik. Neler olacak, neler bitecek onu da size göstereceğim. Evet ülkemin güzel insanları. Araç seksen bin kilometrede. Yanan ışığımız direksiyon işareti. seksen bin kilometre ama bu araç iki bin altı model arkadaşlar. iki bin altı model aracın bence zamana bağlı direksiyon pompasının bozulması ama ustamıza da soracağız. Ben mantıken zamana bağlı diyorum. Ustamız da e, neden olmuştur onu bize inşallah söyleyecek. Aracımızı life kaldırdık. Araç çalıştığı zaman direksiyon taş gibi zorla çevirerekten getirdik. Tekeri sökelim ve aracımızı kaldıralım. Ah, ince tornavida.
Yok.
Direksiyon pompası bu davlumbazın içinde arkadaşlar. Ustam hem çalış hem soru soralım. Genellikle bu elektronik direksiyon pompaları neden bozulur?
Abi suydan su aldığı zaman, çünkü lastiğin tam arkasında.
Su aldığı zaman.
Bir de e, şey e, mesela artı eksi şase yaptığı zaman da o da gidiyor.
Artı eksi şase yaptığı zaman olur diyorsun.
Tabii. Tabii. Pompa şurada abi.
Direksiyon pompamız burada arkadaşlar. Şimdi sağa solu açıldıktan sonra net göstereceğiz.
Amo.
Efendim Azam.
Gel şunu tak direkt, uğraşma bir şeyle.
Ya ayaklarını şeyi var mı?
Tamam, ayak var burada, gel. Orijinal her şey.
Aracın üzerinden çıkardığımız direksiyon pompası. Bu da ikinci el yurt dışından gelen direksiyon pompaları. Yurt dışından kendiniz mi getirtiyorsunuz yoksa burada e, çıkmacılarda arabaların üzerinden mi söktürüyorsunuz?
Ee, bir tanıdıklarımız var.
Evet.
Onlar toplu bir şekilde mal satışı yapıyorlar bize.
Hı hı.
Onlardan alıyoruz.
Anladım.
Ürünlerimiz orijinal Volkswagen malıdır.
Peki bu direksiyon pompası tamir olsaydı olur muydu?
Herhangi bir sıkıntıları yok. Tamir olma e, şeyleri de var açıkçası.
Evet.
Ama ben direkt hiç uğraştırmadan müşterilerimizi değiştirmeyi öneriyorum.
Evet.
Zaten aynı mantık. Yine çalışan bir pompa takıyoruz. İşi çözüyoruz sorunu.
Tamir olsa daha ucuza gider miydi yoksa aynı fiyattan mı çıkar?
Daha ucuza gelmiyor maalesef ki. Aynı fiyat.
Gelmiyor değil mi?
Aynen. Ben zaten fiyatları stabilize tutup ona göre hareket ediyorum.
Anladım.
Müşterilerimizi üzmüyoruz. Fiyatlarımızı en düşükte tutuyoruz ve revizyonlu parça mantığında, revizyonlu değişim yapsak bile bir revizyonlu mantığında değiştiriyoruz.
Anladım. Evet, ülkemin güzel insanları, şimdi bu yurt dışından gelmiş çıkma orijinal Volkswagen armalı direksiyon pompasını aracın üzerine takacağız.
Bir de bir dene onun fişlerini tak. Aliş.
Tam deneyeceğim ele.
Arabaya çık Aliş.
Arıza ışığı direkt kendisi sönecek mi yoksa siz
Arıza ışığı pompayı taktığımız zaman direkt kendisi sönecek, pompa devreye girecek.
otomatik değil mi?
Aynen, sistem otomatiktir.
Şimdi fişleri takılacak. Direksiyon boruları, hortumları yerine takılmadan
Takılmadan şimdilik beyinler, beyinler uyumlu mu diye bakacağız.
tamam.
Çık çalıştır arabayı. Hiçbir şey takar. Sen çık arabaya.
Yeni nesil araçlarda da bu dert var arkadaşlar. Yani bozulduğu zaman biraz cebinizi yakıyor.
Çalıştır.
Düşmesin diye şuraya bir cıvata atmışlar.
Ehe, bu arada cıvata koymuşlardı.
Işık ne zaman sönecek?
Çalıştıktan sonra.
Arabayı çalıştırdıktan sonra mı?
Çalıştıktan sonra zaten direkt arıza otomatik kendi kendine sönüyor.
Otomatik otomatik sönüyor mu o ışık? Tamam.
Zık Muzaffer.
Cırtlara ne zam geldi be? Arkadaşlar, direksiyon pompasının bozuk olup olmadığını önce araştırmak için elektrik tesisatına bakılıyor. Direksiyon pompası yüklü elektrik çektiği için ana sigortalara bakılıyor. Ana sigortalarda bir şey yoksa direksiyon pompası değişiyor. Aracımız seksen bin kilometre demiştik. Direksiyonun lambası sönmüş. Arkadaşlar görüyorsunuz, rahatlıkla dönüyor.
Ülkemin güzel insanları aracımızı yaptı. Biz de gidiyoruz arkadaşlar.
Allah'a emanet abi.
Tamam, tamam.
Eyvallah abi, güle güle.
Şirinevler'de Koca Sinan Sanayi Sitesi'nin en alt sokağında ha, direksiyoncu kardeşlerimiz baya bir esnaf var. Yani insanın halinden anlıyorlar. Ee, gönül rahatlığıyla direksiyonunuz bozulursa e, Şirinevler Koca Sinan Sanayi Sitesi en alt blokta, zaten köşedeki dükkanın yanı arkadaşlar. Kocaman direksiyoncu diye tabelası var. Aracımızı yaptırdık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Direkt direksiyon lambası yanıyordu. Sarı direksiyon lambası. Direksiyonumuz taş gibiydi arkadaşlar.